I got broads in Atlanta, twisted the lean in the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the van, legacy, family, wait and see, look like a panda, going out like a Montana.
At gel, at gel, at.
Bak seni boka bastırayım mı?
Ha, geri zekalı boka niye bastırıyorsun? İnşallah çalarım amin.
<laughs> Kardeşim kendimi sikeceğim ya.
Aa bak mavi inşallah çalarım amına koyayım. Çaldım çaldım.
Ayakkabısı yırtık orospu çocuğu.
<laughs> İnşallah bok yolunu öldürsün. Bas ona. Amına kodumun evladı.
O LB'nin canı çok az. Nerede bilmiyorum.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Oğlum ne bileyim içimde Yumi vardı hani cam basar yapar dedim. Orospu çocuğu gibi o da yarı canım indi.
Kata öldü.
Baba ne yapıyorsun baba? Amına kodumun çocuğu, bir yerde durmuyorsun ki sen.
Ben ne oldum lan?
<laughs> Teemo oynuyor.
Küçük boy dedim.
Ez var düşün.
Lan tut.
Şeyi eziyor kanka. Yone'yi.
Oğlum güncellemesi falan olmayacak mı? Bak çık.
Kim kadar boyu, türlü türlü huyu, orospu çocuğu.
Bak oğlum vardı gene bir 300 GB'da.
Yok be.
Çık lan dışarı. Amına kodumun çocuğu, geliyorum oraya, çık. Abim delirdim bırak.
Acıyorum bazen zaten.
Oy oy oy.
Oğlum 3 tane pres nedir lan piç? Ha? Öyle mi vs geliyorsun?
Ağlama.
Hayır, Arif uçmasın bana.
Kanka Akşan'ı tekledim.
Kes amına kodumun teyze.
Öldü o, öldü öldü. Aha.
Hayır takım arkadaşlar bir vurun lan.
Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Gitme kal, yalan söyledim.
Anan. O sana vuramaz. Kör ettim onu. Ha.
Ananla karşılıklı 51-66 kaptı kaçtı maça kız hoşkin yanık konken poker yer.
Vur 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 vur.
Arabaya da gaz veriyorum, karıya da gaz veriyorum. İkisine de.
Hadi gel bir zahmet.
Geldim oğlum.
Q'da yattım. Vur. Ha, L'ye geldi.
Ananı atla kaçırayım amına koyayım, böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi. Ha?
Alırız, onu da alırız. Dalsın dalsın. Q attım ona.
Tamam ben şey yaptım, Q'sunu doşladım ben.
Öldü.
Aman ben gidiyorum ama.
Bırak bırak bırak. Eceliyle ölsün amına koydum ne olur. Onun Q'sunu yemeyelim var ya. Üçünü de aldıydık.
Amına kodumun
Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan?
Kanka.
Hop oradayım hop buradayım amcık seni.
Ben geldim.
Sana bakarken hortum yedim adamın. Vur lan şuna, ölüyordum. Öyle amına koyayım. <laughs> Şeyim be. Aha.
Ah!
Kahretsin. Hey manda kasa, etrafına baksana. Ha, rezalet, boka bastık.
Hop oradayım hop buradayım amcık seni.
Giant TNT gördün mü?
Neyse ben de bari.
Dedik. Hayır öyle değil.
Allah beni güvercin yaratacak. Şunların arkasına konacağım. İkisine de birer tokat koyacağım. Bağırları yansın koydumun lavuklarının. Görüyor musun ya?
Bence şurada bir pusu atalım bunlara. Ne diyorsun?
Yeter lan yeter! Yeter! Çıkın ortaya!
Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Hayır.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Kes yardım.
Abim beni bırak!
Sağ baştan say. 1, 2, 3, 4,
5 son.
Hile, hile kesin hile ama.
Bırakın lan beni ibneler.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
2, 1.
Abim beni bir bırak!
Ah be.
I got broads in Atlanta. Twisted the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacy, family. Wait and see, look like a panda. Going out like a Montana.